Ve an Cabir'in radıyallahu anhu kal kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ hatabe ihmarrat aynâ. Peygamberimiz konuşma yaptığı zaman gözleri kızarırdı. Ve alâ savtuhu, sesi yükselirdi. Ve iştedde gadabuhu, öfkesi artardı. Hatta ki ennehu münzir ceyşin, sanki bir orduyu uyaran komutan gibiydi. Ve yekulu sabbahakum ve messakum, sabah akşam düşman yaklaşıyor diyen bir ordu komutanı gibi uyarırdı. Ve yekul bu'istu ene ve sa'atu kehateyn, ben ve kıyamet şu iki parmak gibi birbirimize yakınız diyordu. Ve yakrinu beyne usbu'ayhi es-sebbabeti vel usta. Şehadet parmağıyla orta parmağı birleştiriyor, bu kadar yakınız. Ve yekul emma ba'd. Ve sonra şöyle diyordu. Sözüme şöyle başlamak istiyorum. Fe inne hayral hadisi kitabullah. Sözlerin en güzeli Allah'ın kitabıdır. Ve hayrul hediyi hediyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve uygulamanın en güzeli Muhammed Mustafa'nın uygulamalarıdır. Sözlerin en güzeli Kur'an-ı Kerim, uygulamanın, rehberliğin en güzeli Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğidir. Ve şerrul umuri muhdesatuhâ. İşlerin en kötüsü sonra çıkan Kur'an'a aykırı uygulamalardır. Ve kullu bid'atin dalale. Kur'an'a ve sünnete aykırı her uygulama sapıklıktır. Sümme yekûl ene evlâ bi kulli mu'minin min nefsi. Ben müminlere kendi nefsinden daha yakınım. Men tereke mâlen fel ehlihi ve men tereke deynen ev dayâan fe ileyye ve aleyye. Kim arkasında mal bırakacak olursa mirasçılarına bırakır. Ama kim mal bırakmazsa, sahipsiz yetim çocuklar falan bırakırsa onların mesuliyeti banadır diyor devlet başkanı olarak. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin bu manadaki uygulamaları çok ama çok önemli. Rabbim bu uygulamaları inşallah Teala en güzel şekilde hayatımıza yansıtmayı nasip eylesin.